Aa, bu da ne? Bu bir kırmızı biber. Hmm, tadına bakayım. Çok leziz görünüyor. Al bakalım. Yum, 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 yum. Oo, ağzım yandı. Çok acıymış bu biber. Oo, oo, ağzım yandı. Of. Niloya, bugün kırmızı dütümüz nereye gitsin? Kırmızı dütütümüz bugün otoparktan çıkıp önce çiftliğe gidip biraz elma yesin. Daha sonra okula gitsin. Gel bakalım düt düt. Yola çıkıyoruz. Düt düt düt. Aa, bu da ne? Yolu kapatmışlar. Turuncu araba, yoldan çekilir misin lütfen? Benim çiftliğe gitmem gerekiyor. Oo, hemen çıkıyorum düt düt. Çok özür dilerim. Hemen yolu açıyorum. Düt düt düt. Geri geri gelip turuncu arabamız düt düte yol verdi. Gel bakalım düt düt. Bu gri yolu takip ediyoruz ve çiftliğe doğru gidiyoruz. Aa, bu da ne? Bir tane beyaz pikap yine yolu kapatmış arkadaşlar. Bu düt düt nasıl geçecek? Nasıl gidecek çiftliğe? Beyaz pikap, lütfen yolu açar mısın? Kırmızı düt düt çiftliğe doğru gitmek istiyor. Hemen açıyorum yolu, hemen açıyorum. Çok özür dilerim yolu kapattığım için düt düt. Ah, önemli değil. Hadi gel bakalım. Biz de geri geri gidelim. Ve yolu açalım. Hadi bakalım düt düt. Yola çıkalım. Gri yolu takip edip sonunda çiftliğe geldik. Çiftlikten biraz elma toplayıp elma yiyelim. Hmm. Elma ağaçlarındaki elmalar da ne kadar lezzetliymiş. Karnımız doydu. Peki şimdi nereye gidelim Niloya? Şimdi de okula gitsin. Tamam. Gel bakalım düt düt. Şimdi okul vakti. Karnımız doyduğuna göre seninle okula gidiyoruz. Düt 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 düt. Evet, yoldan geçiyoruz. Kırmızı düt düt biraz okulda kalsın da derslerini dinlesin. Dersi bittiği zaman kırmızı düt dütü tekrar otoparka bırakırız. Değil mi Niloya? Niloya düt dütü beklerken ona bir şaka yapalım mı? Şaka mı? Nasıl bir şaka? Sürpriz. Sana da söylemeyeceğim. Şimdi sürprizimi göreceksin.
Bu kırmızı biberi Niloya vereceğim. Çok tatlı ve çok lezzetli diye ama aslında çok acı, biliyor musun? Ya hayır, yapmayalım bence böyle bir şey. Yazık Niloya ya, ağzı çok yanar. Ya bir kerecikten bir şey olmaz bence. Oo, bak Niloya, burada ne var? Bu da ne? Ne kadar güzel biber. Tadına bakmak ister misin? Evet. Al bakalım. Oo, ağzım yandı. Lütfen çeker misin biberi ağzımdan? Bu biber çok acıymış. Lütfen ağzımdan çeker misin? Ağzım yandı. Hemen bana bir su getirin, su verin. Al bakalım Niloya suyunu. Hemen iç bu sudan. Çok ağzım yandı. Oh, biraz daha rahatladım. Ne kadar acı bir bibermiş. Neden bu kadar acı biberi bana verdiniz? Ah, bu bebekçik var ya, sana şaka yapmak istedi. Ben söyledim ona vermeyelim diye ama beni hiç dinlemedi. Ah, gördün mü Niloya'nın ağzı ne kadar da çok yandı. Çok üzüldü. Aa, özür dilerim Niloya. O kadar acı olduğunu tahmin edemedim ben de. Çok affedersin. Bu yaptığım çok yanlış bir şeydi. Bir daha asla yapmayacağım böyle şakalar. Tamam, affediyorum seni. Ama bir daha böyle acılı biberler kimseye verme. Kimseye böyle şakalar yapma, tamam mı? Ağzım çok yandı çünkü. Evet arkadaşlar. Gördün mü bebiş? Niloya ve kimseye böyle kötü şakalar yapmıyoruz.